Bana kızımın uyuduğu odayı gösterdiler. Uyuyor diye ben de bir şey demedim. Ciddi bir şey beklemediğim için. 15 dakika sonra kızımı getirdiler. Yüzü parçalanmış bir şekildeydi. Olayın ne olduğunu tekrar sorduğumda bana yemekhanede ısırıldığını, alerjik bir çocuktu, o yüzden de kızarıklıkların olduğunu düşündüğünü söylediler. Ama çocuğun suratı morluklar içindeydi. Burnu şişmiş, kocaman ödem olmuş. Ondan kızımın üstünü kontrol etmeye başladım. Vücudunun başka yerlerinde de morluklar, darbeler var mı diye peşimden geldiler. O ana kadar çocuğu hastaneye götürmeyen insanlar bir anda biz götürelim sizi demeye başladılar. Doktorlar gördüğü anda zaten bunu bir ısırık olmadığını, çocuğun hani maalesef dayak yemiş olduğunu söylediler.
15 dakika boyunca kızımı darp ediyorlar. İki çocuk. Orada da yüzüne buz koyuyorlar. O arada büyük olasılıkla ne yapacaklarını tasarlıyorlar. Orada da bir ortalama 25-30 dakika zaman geçiriyorlar. Hiçbir şekilde ambulansı aramıyorlar, polise haber vermiyorlar. Bu şekilde beyin travması geçirip ölse ölecekti büyük olasılıkla. Şikayetçi olduk, darp raporumuzu aldık.